Toprağın onunla uğraştığınız zaman neler verebileceğini öğrenme şansım oldu.
Bugün Silivri'nin Selimpaşa mahallesinde Moralar ailesinin evine konuk oluyoruz. Nurhayat Hanım bizi eşi ve iki çocuğuyla birlikte karşılıyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk.
Buyurun.
Buyurun.
Nurhayat Hanım hem ev hem iş yeri olan yaşam alanlarının bahçelerinde bakalım bize neler hazırlayacak.
Merhaba, ismim Nurhayat Moralar. Ee, şu an sizi Selimpaşa'dan karşılıyoruz. Ee, bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumluyum. Selimpaşalıyım. yirmi bir yıllık evliyim. Ee, Yiğit Barkın ve Yağız Çınar adında iki tane oğlum var. Ee, emekli bankacıyım. Mart ayından itibaren de e, kendimize ait bir aile işletmemiz, restorantımız var. Ailece hep beraber çalışıyoruz. Eşim de sağ olsun e, bana destek çıkıyor bu konuda. İkimizin hayaliydi. E, hayalimizin peşinden koşuyoruz.
Her başarılı kadının arkasında bir erkek vardır.
Bir yıldır e, bu işletmeyi e, aile işletmesi olarak çiftliğimizde yetiştirdiğimiz ürünlerimizi burada soframıza e, koyarak e, sunumunu yapıyoruz. Genelde aileleri e, burada karşılıyoruz. E, ailelerin çocuklarının, e, özellikle İstanbul'da büyük şehirde yaşayan ailelerin çocuklarının e, toprağı, tarımı e, bilmediğini ama burada birçok şeyi e, gördüğünü, işte bahçeden domates, biber topladığını e, şahit olduk. Açıkçası bu da bizi mutlu ediyor.
Eşimle beraber bu yola baş koyduk. Önemli olan ailelerin mutluluğudur.
E, menümüzün e, şu anda e, en güzel, en lezzetli, bu bölgeye en özel olan böreği olan e, Patriot böreğini yapacağız birlikte. E, bir de olmazsa olmaz Trakyalıların e, kuzu tandırı vardır.
Tandırımız var evet. Bugün özel bir tandır yaptık.
E, fırında özel bir tandırı yapacağız size Trakya e, küçükbaş hayvanından. E, ve e, tabii ki e, en güzel şey ev baklavası. Çıtır çıtır bir ev baklavası yapmayı planlıyoruz. Ufak tefek de sürprizlerimiz arada olacak sizler için. İnşallah hep beraber güzel bir vakit geçiririz, değil mi?
Evet.
<laughs>
Bugün güzel bir gün olacak.
Şimdi buradan bahçeye gidelim. Hep beraber ürünlerimizi bir görelim, toplayalım. Ondan sonra yemeğimize başlayalım. Şimdi bir bahçemizi dolaşalım bakalım neler olmuş bugün. Hmm, geçen hafta bahçemizden topladığımız domates kurularımızı böyle güneşte serdik. Şimdi onları iki günde bir ters çeviriyoruz ki güzel kurusun ve mis gibi lezzetli bir şekilde salatalarımızda bulunsun. Şimdi gidelim domates tarlamıza. yirmi beş yıl kurumsal bir firmada çalıştım. Ee, ama çocukluğumdan beri bu tarlada her türlü meyve sebzeyi yetiştirmek konusunda şanslıydım. Çiftçi bir ailenin kızıydım. E, toprağın e, onunla uğraştığınız zaman neler verebileceğini e, öğrenme şansım oldu. E, toprağa geri döndüm. Toprakla uğraşıyoruz. Evet, kolay değil, zor, emek istiyor. Ama siz ona emek verdiğiniz sürece emin olun o size daha fazlasını veriyor. Şimdi şehirde böyle bir domatesi bulmanız çok zor. Keşke kokusunu duyabilseniz. Harika bir kokusu var. Harika bir lezzeti var. Baksanıza şu, şu güzelliğe. Üçü bir arada. Buradan topladıklarımı hemen mutfağıma götürüp bir şeyler yapmak için heyecanlanıyorum. Bazen buraya geldiğim zaman hangisine bakacağımı şaşırıyorum. Çocuk gibi. Aa diyorum, şu da olmuş, bu da olmuş, onu da toplayayım, bunu da toplayayım. Sonra bir bakıyorum koca bir sepet olmuş.
Evet, burada da biberlerimiz var. Kıl biber dedikleri tatlı biber. Kahvaltıların olmazsa olmazı. En çok kavurmasını seviyorum. Üzerine domates sosuyla yazın en güzel yemeklerden bir tanesi. Hem hızlı, hem pratik, hem çabuk. İşi bizi görecek kadar topladık. Şimdi size ikram etmek için buranın meşhur Paşa'nın topatan kavunu var. Kokusu mis gibi. Bir gemiyi saracak kadar esans yaratıyor. Ee, hatta festivali de vardır. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi de çiftliğimize geldik. Burada yaklaşık yüz tane tavuğumuz var. Ördeklerimiz, kazlarımız var. Keçilerimiz var. Şimdi gidelim yumurta toplayalım bakalım. Bugün bize kaç tane yumurta vermişler. Sanırım bunlar bugün işimizi görür. Evet, sizin yemek saatiniz gelmiştir. Ödülü hak ettiniz. Anne kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Keçilerle ilgileniyoruz. Onlarla uğraşıyoruz.
Oo, bayağı büyümüşler görmeyeli. Börekle baklava yapacağız misafirlerimize.
Evet.
Birlikte evimize gideceğiz.
Evet.
Sen de gelirsin.
Evet, yardımcı olurum.
Güzel marifetli ellerinden senden bir börek yiyelim.
Evet.
Sen de işini ayarla, keçileri toparla, evde buluşuruz.
İnşallah, tamam.
Evet, bahçemize gittik, ürünlerimizi topladık. Birazdan onları yapacağız ama öncesinde ilk önce e, pişim aşaması biraz daha uzun olan e, kuzu tandırla başlayacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemelerimiz e, kuzu kol. Kasabımızdan bu şekilde tandırlı kuzu kolumuzu kestirdik. E, Trakya etinden özellikle tandır daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Hafif yağlı olması tercih ediyoruz. E, iki tane havuca ihtiyacımız var. Yaklaşık üç yüz gram tereyağı, e, dört beş diş sarımsak, biberiyemiz var, defne yaprağımız var, tuzumuz, karabiberimiz, kekiğimiz ve yarım çay bardağı zeytinyağına ihtiyacımız var. E, tandırımızı kaplamamız için de pişirme kağıdı ve folyoya ihtiyacımız var. E, ilk önce e, e, kolu üzerine çizikler atıyoruz. Bu çizikler üzerine e, attığımız baharatları e, ve yağı içine çekerek e, etimizin içinin daha iyi pişmesini, daha lezzetli olmasını sağlıyor. E, bu attığımız çiziklerin içerisine mutlaka mutlaka baharatların, etlerin, e, yağının girmesi gerekiyor. Derin bir kaba alıyoruz. Zeytinyağımızı alıyoruz. Yavaştan masaj yapar gibi üzerine sürüyoruz. Kuzu tandır e, ailemizin sevdiği bir yemek. Özellikle böyle aile toplantılarında, e, yemeklerinde mutlaka mutlaka et yemeği olarak tercih ederiz. E, burada önemli olan şey eti yumuşatmak, yani ete masaj yapmak. Bu malzemelerimizle birlikte tandırımız o kadar e, lime lime olur. Yani kemiğinden ayrılır. Lime lime derken onu söylemek istiyorum. Şimdi onu biraz kenara alalım. Etimize lezzet vermesi için bazı sebzelere ihtiyacımız var. Yaklaşık iki tane havuca ihtiyacımız var bunun için. E, tandırın pişme süresi uzun. Biz bugün e, tandırımızı köy fırınında yapacağız. Sabah erkenden kalktık, fırınımızı yaktık. Şu an tam kıvamında. Yavaş yavaş pişmesi, sürenin uzun olması her zaman daha iyidir. Ee, ilk önce et yemeğini pişiririm. Ee, ve ağır pişiririm, yavaş pişiririm ve daha lezzetli olur. Şimdi tereyağımızı da böyle üzerine sürdük.
Masajımızı yaptık, tandırımızı bir güzel, malzemelerimizi koyduk, tuzumuzu attık, tereyağımızı. Şimdi tandırımızı saracağız, paketleyeceğiz. Niye paketliyoruz? Hava almasın, içerisindeki lezzet e, içinde kalsın ve o lezzetle suyuyla kendisi pişsin diye. Folyoyu sarmadan önce pişmez, e, şey, yanmaz bir kağıt alıyoruz. O yanmaz kağıtla ilk önce tandırımızı şu şekilde sarıyoruz. Folyomuzu da sarıyoruz. Aslında yapımı çok kolay. Burada önemli olan et seçimi, içerisine koyduğunuz baharatlar ve pişme süresi. Hemen etimizi güzelce paketledik. E, tandırımız pişerken de biz diğer e, yemeğimiz olan e, patriot böreğimizi e, yapımı için hazırlıklara başlayacağız. Bunun için annemi çağıracağım. Evet, şimdi sıra e, yöremize özel patriot böreğine geldi. Patriot böreğimizi annemle beraber yapacağız. Ee, annem ilk önce bize e, elleriyle güzel bir hamur mayası tutacak. Ben de bu arada e, diğer malzemelerimizin hazırlıklarına başlayacağım. Malzemelerimiz e, yaklaşık beş adet soğan, iki adet domates, bir kaşık salça, domates salçası, e, yaklaşık üç yemek kaşığı e, karabiber, tuz ve e, yarım kilo da kıymayla oluşuyor. Bir su bardağı yağımız var. Şimdi ilk önce ben soğanları e, doğrayarak yemeğime başlıyorum.
Ben de bir kilo unu hamur haline getiriyorum.
E, annemin en iddialı olduğu yemek kuzu kavurma. Kuzu kavurmayı çok güzel yapar. E, bizim bayram sabahlarında mutlaka olur.
Ee, dolmalarımız meşhur.
Dolma, sarma.
Sarma, yaprak sarması.
Yani bizim e, çocuklarımız da öyle alıştı herhalde. E, genlerden gelen bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet, böreğimizin içini hazırladık. E, soğanları doğradık. Kıymamızla beraber kavurduk. Arkasından domates, karabiber, tuz ve bir kaşık, bir yemek kaşığı e, biber salçasını içine kattık. E, içimiz olmak üzere. Bu arada e, annem e, on altı tane küçük beze yaptı.
Har harcımız.
on altının sekizini aralarına yağ sürerek birleştirdi. Şimdi büyük bir e, yufka açıyor. E, bir tanesi alt tabanını, bir tanesi de üst tabanını oluşturacak. Tepsimiz burada. Tepsimizi şöyle bir yağlayalım. Bahsetmiştim, evimizin hemen yan tarafında bir aile işletmemiz var, restorantımız. Orada bahçemizden topladığımız e, ürünlerle yemeklerimizi hazırlıyoruz. Günün menüsünü oluşturuyoruz. E, her gün mutlaka e, ev yemekleri yapıyoruz. E, hayat doğada güzel. Biraz şehirden uzağız burada. Sabah kalktığımızda enerjik bir şekilde kalkıyoruz. E, akşam ne kadar bedenen yorulsak da e, beyin olarak dinçiz açıkçası. E, herhalde her e, şehirde yaşayan e, her beyaz yakalının e, hayalini gerçekleştirmiş oluyoruz böylelikle. Aslında çok kolay bir börek. E, bunu her türlü yapabilirsiniz. Yani biraz önce söylemiştim ya, soğan harcına patlıcanla yapabilirsiniz. Patlıcanı aynı şekilde kavurabilirsiniz. Etiniz yok, kıymanız yok. Dolapta patlıcanınız, domatesiniz, biberiniz var. Peyniriniz, kalan peyniriniz. Ondan da aynı şekilde yapabilirsiniz. Çok da kolay. Önemli olan, kritik olan nokta hiçbir açık noktamızın kalmaması gerekiyor. Çaktırmadan annem bana biraz tüyo veriyor. Ee, yaş kaç olursa olsun e, anne hep anne. <laughs> Evlatların e, en iyi şekilde olmasını istiyorlar. Sağ olsun en büyük destekçim o aslında. Ee, evet, bu şekilde katladıktan sonra fırına vereceğiz. Fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika üstü kızarana kadar pişecek. Üstüne şimdi biraz daha yağ gezdireceğim fırına vermeden önce. Ee, burada çok dikkat etmeniz gereken konu şu kenarlarını iyice kıvırıp e, böreğin iç harcının hava almamasını sağlamak. Evet, şimdi bundan sonra da baklavamıza, üçüncü yemeğimiz baklavamıza geçeceğiz.
Evet, şimdi biraz da ağzımız tatlansın. Ev baklavamızın tarifini verelim size. Gerekli malzemelerimiz yaklaşık bir kilogram mısır nişastası, yedi yüz elli gram tereyağı, yaklaşık beş yüz gram dövülmüş ceviz, dört yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, yaklaşık bir yemek kaşığı sirke ve bir kilogram unumuz var. Annemle biz baklava konusunda rekabet halindeyiz. Bugün ilk defa birlikte baklava deneyeceğiz. Bakalım baklavamız nasıl olacak. İlk önce unumuzu alıyoruz. bir kilogram unumuzu karıştırma kapımıza döküyoruz. Evet, şimdi annem size tarifi versin.
Evet. Bir kilo unumuza bir su bardağı yoğurdu döküyoruz. Bir bardak sıvı yağ, dört yumurta.
Anne, baklavanın püf noktası neydi? Hadi bir sır ver bakalım bana.
Ben sırrını veremem. Kafama göre yaparım.
Aa, bak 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 bak.
Ama baban seninkinden fazla benimkini beğeniyor.
Evet, yumurtamızı attık, sirkemizi attık, kabartma tozumuzu attık. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Yaklaşık iki yüz elli gram da tereyağını hamurumuzun içine atıyoruz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. İyice bir karışıyor.
Şimdi güzelce yoğuracağız.
Evet, şimdi hamurumuzu güzelce yoğurduk. Gördüğünüz üzere kulak memesi yumuşaklığında bir hamur oluştu. E, hamurumuzu dört eşit parçaya ayırıyoruz. Ufak ufak bezelere ayırmak için minik minik bezeler ayırıyoruz. Yapacağımız işlemler, her bir parçadan on tane ufak beze çıkartıyoruz. Ve ufak bezelerin her birini açıyoruz. Açarken sadece ve sadece mısır nişastası kullanıyoruz. Evet, son katımızı da açıyoruz. Tereyağımızı koyduk bu arada. Tereyağımızın sıcak olması gerekiyor. Ama bir o kadar da kararmaması gerekiyor. Gözümüz son katı açarken hep tereyağı da olması gerekiyor.
Aslında hani böyle parçalı gibi gözüküyor ama e, baklavanın kıtır kıtır olması, kabarmasının ana unsuru böyle tel tel açılması. Çok iyi açılan baklava çok güzel olmaz. Şimdi son katımızı da atıyoruz. İlk önce baklavamızı dörde bölüyoruz. Sonra her bir dört dilimi kendi içinde ikiye bölüp böylelikle kesimini tamamlıyoruz. Kestikten sonra içine kızgın tereyağı döküp fırına vereceğiz. Ee, burada önemli olan yavaş yavaş ağır ağır pişirmek. Ee, yaklaşık yüz altmış derecede bir buçuk saat pişmesi gerekiyor. Arada fırını kapatıp dinlendirmeniz gerekiyor. Ee, baklavanın kıtır kıtır olabilmesi için. Ee, piştikten sonra baklavanın soğumasını bekleyeceğiz. Baklavamız soğuduktan sonra da daha önce dört su bardağı şekere üç su bardağı kaynattığımız, yarım da limon suyu sıktığımız şerbetimizi soğuttuktan sonra ılık baklavamızın üzerine dökeceğiz. Arkasından da bir sonraki yemeğimiz olan biber kavurma, bahçemizden topladığımız biber ve domateslerimize yapacağımız biber kavurma yemeğine geçeceğiz. Domatesli biber kavurma yapacağız. Ee, kolay ama lezzetli. Ee, her öğünde, sabah kahvaltısında, akşam yemeğinde meze olarak kullanabileceğimiz bir yemek. Ee, bahçeden biberlerimizi ve domateslerimizi toplamıştık. Ee, yaklaşık bir su bardağı sıvı yağımız var. dört beş diş sarımsağımız var ve tuzumuz var. İlk önce biberlerimizi şu şekilde doğruyoruz. Yemeğimizi şöyle çok kısa, hemen bir misafiriniz geldi. on beş dakikada yapabileceğiniz bir yemek. Şimdi bunu hemen hızlıca yapalım. Sonra diğer yemeklerimiz de pişti. Sofrada birlikte hep beraber buluşalım.
Evet, sofradayız. Yemeklerimizi yaptık. Patriot böreğimiz, kuzu tandırımız, biber kavurmamız ve ev baklavamız. Nasıl gözüküyor?
Harika.
Ev ayranımız,
Ellerine sağlık.
Harika. Evet, şimdi servise başlayalım o zaman. Of, tandır harika olmuş. Hayatım hemen verelim mi? Sıcak sıcak tadına bakalım.
Tamam.